Arkadaşlar, Cumhuriyet deyip de geçmeyelim. Bir kaybedersek kazanmamız asla mümkün olmaz. Monarşiye düşersiniz, sizi kandırırlar, hikâye okurlar. Ama onlar da bilmez, krallığı uygularlar, saltanatı uygularlar. Anlatırsın seni dinlemezler. <clears throat> Sen anlamadın, o anladı. Bal gibi monarşizm var. Bal gibi. Şimdi Avrupa'yı siz demokrat, cumhuriyetçi bilirsiniz. Ama ben size biraz katılıyorum, biraz da katılmıyorum. Şimdi arkadaşlar, Fransa'nın dışında Avrupa ülkelerinin hemen hemen tamamı monarşisttir. Biliyor muydunuz? Ha, benden öğrenin işte. İngiltere, yani kraliçe her şeye karışıyor. Karışmadığı hiçbir şey yok. Türkiye'yi de geçti. Herhalde bizimkiler de <laughs> onlardan örnek alıyor. Artı Belçika, Danimarka, Norveç, Hollanda, Lüksemburg, İspanya, İsveç, Manokonya, Vatikan. Bunların tamamı krallık ve kraliçeliktir. Yani idareleri monarşizmdir. Monarşist bir ülkede cumhuriyeti yaşadıkları kadar yaşıyorlar. Bizim cumhuriyetimiz farklı. Bunu iyi bilin. Bizim cumhuriyetimiz Atatürk'ün gençlik yıllarından itibaren gönlünde ve kafasında kurguladığı cumhuriyettir. Bunu iyi bilin. Sevgili arkadaşlar, tabii soruyorlar bana, uçaktan indim veya uçağa bindim. Hocam diyorlar ki Atatürk olmasaydı biz cumhuriyeti kurardık, ne dersin? Yani gerçekten Atatürk'süz bir cumhuriyet kurulabilir mi? Siz ne diyorsunuz? Doğru söylüyorsunuz.
Ama koca koca adamlar kurulabilir diyor. Birilerine yaranmak için. Kimdir ben bilmiyorum, siz bilirsiniz. Rauf Orbay, beni iyi dinleyin, burası çok tarihi. Şunu itiraf edeyim ki eğer hiçbirimiz olmasaydık, Atatürk yapılanı yine yapardı. Yani kimse yok. Bir tek Atatürk var. O yaptığımız şu anda her şey yapardı. Şimdi geliyoruz tersine. Eğer Atatürk olmasaydı biz hiçbir şey yapamazdık. Kanun budur. Sen Atatürk olmadan yapacaksın. Ulan zaten hükümet, padişahlık fikren, kalben İngiliz'in mandası olmuş. Kalben ona söz vermiş. Ben senin tutsağınım diyor, müracaat etti. Biz senin mandan olalım. Kim? Vahidettin. Biliyor muydunuz? Olursa ne olur? Olursa ne olur? Manda. Herhalde inek değil. Hülasa arkadaşlar, Rauf Orbay'ın dediği gökten yere kadar doğru. Allah mekanlarını cennet eylesin. Sevgili kardeşlerim, Atatürk ise saltanatı kaldırdı. Zaten gençlik yıllarından itibaren annesiyle sohbet ediyor. Bu padişah diyor ne işe yarar? O da oğlum öyle konuşma diyor. <laughs> Yani çarpılırsın dercesin. Bak halimize bak diyor. Herkes aç susuz yaşıyor. Padişah hiçbir yerde yok. Ve nitekim de dediği %1000 doğru. Sadece bizim topraklarımızda yaşayan Türkler değil, İslam aleminde yaşayan bütün Araplar da aynen Türkler gibi esir vaziyette idi. Bütün bunlardan ders çıkartan Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti kalbinde ilan etmeye karar verdi.
Nerede bunu düşünerek ilan etti biliyor musunuz? Ben daha önce anlatmıştım. İsmail sen söyle, bilmen lazım. Aferin. Atatürk, Allah rahmet eylesin, Hacı Bektaşi Veli'nin dergahında bunu ilan etti. Bazıları diyor ki Atatürk Cumhuriyet fikrini Jean-Jacques Rousseau, Diderot, Voltaire, Montesquieu, Voltaire'den aldı. Bu. Seni beni bilmez şeytana. Lan sen kim oluyorsun? Bak Atatürk Türkoğlu Türktü ve Namık Kemal'e aşık derecesinde bağlıydı. O bağımsızlık yanlısı, cumhuriyetçi bir insandı. Hocası bir. Biraz daha geçmişe inelim. Peygamber aleyhisselam bütün kainatta devrim yapmış, insanları idareye getirmiş. Bak İslam'daki hilafet de zannettiğiniz gibi sulta değildir. Ya nedir? İnsanların idareye ortak olmasıdır. Bunu en önde bulunanlar hayata geçiremedi. Onun için Atatürk Cumhuriyeti ilandan sonra hilafeti Büyük Millet Meclisi'ne tevdi etti. Oraya terk etti. Çok ciddi bir incelik var burada. Anlatabildim mi? Bunu iyi anlayalım. Yani eğer geçmişte hilafet liyakatle uygulanmış olsaydı Atatürk onu örnek alacaktı. Belki kendini halife ilan edecekti. Ama dedi bunun İslam'la alakası yok. Onun için Atatürk Cumhuriyeti ilan ederken ne Jean-Jacques Rousseau, ne Diderot, ne Voltaire, ne Montesquieu'dan kesinlikle etkilenmedi. Onlar kim ki onlardan etkilenecek? Hayatında onlarla her yerde savaştı. Böyle bir insan Mustafa Kemal Atatürk. Her yerde, her konuda. Haç Hilal Savaşı'nı en bariz şekilde Atatürk'ün hayatında göreceksiniz. Öyle değil mi?
Evet, kimden etkilendi Atatürk de Cumhuriyeti ilan etti? Namık Kemal bir. İki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin kızı Hazreti Fatıma, damadı İmam Ali. Yani Atatürk Ehli Beyt yolunda giden Hacı Bektaş'ın dervişi büyük bir evliyadır. Haberiniz var mı? Ben meydan dedesi Kemal'im diyor. Ne demek meydan dedesi? Alevilikte meydan dedesi Kutbul Aktab'ın adına denir. Yani o devirde yaşayanların padişahı, maneviyatta en büyüğü demektir. Bugün burada size ben o kadar büyük bir gerçeği ortaya koyuyorum ki Allah'ın yeryüzüne gönderdiği en büyük evliyayı tanıttım. Haberiniz olsun. Sevgili kardeşlerim, onun için Anıtkabir'e gittiğiniz zaman abdestli olacaksınız. Bana söz verin. Evet mi? Sonra onun ruhuna Allah'ın güzel ayetlerini bilen Fatiha'yı, İhlas-ı Şerifleri okuyarak hibe edecek. Ve teşekkür edecek. Sen olmasaydın ne şerefimiz, ne namusumuz, ne vatanımız, ne de devletimiz olmayacaktı diyecek. Sevgili kardeşlerim, evet Cumhuriyet neydi? Yönetimin millete ait olması, değil mi? Peki yani millete ait olmayan cumhuriyet olur mu? Az evvel var işte. Avrupa bu. Erkeksen demokrasi var orada. Erkeksen bu devletlerden bir tanesine inat et. Hayır, senin yaşadığın cumhuriyet değildir de. Aforoz ederler seni. Batı dünyası, kilise ve devlet halkın hürriyetini gaspta birinciydi. Kilise insanları aforoz ediyordu.
Krallık insanların üzerine yürüyor, ellerindeki bütün hakları gasp ediyordu. Atatürk kalkacak, bunlardan örnek alacak. Ya biz ne kadar aciz, ne kadar kendinden kopan bir insan. Ben felsefeciyim çocuklar. Bu işi çok iyi biliyorum. Benden iyi bilen varsa hodri meydan tartışalım. Yok.